Tenvinin y'ye idgamı söz konusu. İdgam me'al gunne. Gunne ile beraber idgam. Sücceden yeb. Yeb derken kalkale. Teğune gayn harfini çeken met harflerinden vav gelmiş. Metti tabii. Fazlemmi. Fazlemmi. Tenvinin mime idgamı, idgam meal gunne. Minallahi lafzatullahın lamı kalın. Ve rizvene vavı çeken met harflerinden elif. Meddi tabii. Ne derken de meddi ivaz ya da meddi tabii diyebiliriz. Simahüm. Sin harfini çeken y met harflerinden meddi tabii. Ma meddi tabii. Hüm fi sakin mimin ısharı. Fi derken meddi tabii. Vücu derken vav harfinden dolayı meddi tabii. Hi him mi. Ha bakın burada geldi bak. Sakin mimin üç hallerinin halinden birisi olan sakin mimin harekeli mime idgamı söz konusu. İdgam misleyin meal gunne arkadaşlar. Ve burada tutma süremiz de var. Şöyle okuyacağız. Vucuhihim min min şeklinde okuyoruz. Min e derken nunun izharı söz konusu bakın burada. Yani mutlak ızhar. Izhar diyoruz biz buna. Sakin nundan sonra veya tenvinden sonra boğaz harflerinden birisi gelirse bunlar hangileriydi? Hemze, ha, ha, he, ayn ve gayn harfleri. Allahu hayyun, halikun, adlun, ganiyyun, hadin şeklinde isimlendirilen, formüle edilen bu kelimelerin başında bulunan harfler. Burada nunu ızhar ederek okuyoruz. Etheris sücud, etheris sü derken lamın sine idgamı, yani idgamı şemsiye. Efendim, sücud hem kalkale var dal üzerinde hem de meddi arız söz konusu. Zalike meddi tabii meselühüm fi sakin mimin ısharı fit tevrah, fit tevrah, fitte derken idgam-ı şemsiye, rah derken meddi arız. Hay, bunu da t'yi yuvarlak t'ler tenisi arkadaşlar durduğumuz zaman h şeklinde okuyoruz. Burada ben okurken bir önceki dersimizde okurken birinci üç noktada değil ikinci üç noktada durdum. Üç noktalar peş peşine gelirler zaten. Birincide durmuşsak ikincide geçiyoruz. Birincide geçmişsek ikincide durmuş oluyoruz arkadaşlar. Ben ikinci okuyuşu tercih ettim. Yani birincide birinciyi vaslettim, ikincide vakfettim. Birincide geçtim, ikincide durdum. Böyle bir kaidemiz var. Ve meselühüm fi derken yine sakin mimin ısarı. Fil i derken lamın ısarı ya da ısarı kameriye. İncil nunun efendim ihfası, ihfa harfi. İncil derken cim harfine çeken met harflerinden ye, lam harfi üzerinde de gerçekleşen arızi bir sükun, medde arız gerçekleşmiş oldu. Kezer'in e derken ayın üzerindeki tenvin boğaz harflerinden birisine uğradığı için burada da ızhar söz konusudur. Neyi ızhar ediyoruz burada arkadaşlar? Tenvini ızhar ediyoruz. Bazı arkadaşlarımız ayın harfini ızhar ediyormuş gibi, ayının ızharı gibi şey. Öyle bir şey yok. Yani burada tenvin ve sakin nunla ilgilidir bu tecvid kaideleri. Ehrace şad'ehu. Şad'ehu kutbu cedin harflerinden birisi olan ta harfi efendime söyleyeyim sakin olduğu için kalkaledir. Hü zamirin uzatılması kendi harekesine uygun olarak. Fe'ezerahu efendim asar elifin bir elif miktarı çekilmesi. Hemzenin bir elif miktarı çekilmesi. Elifin değil, hemze. Bu artık hemzedir. Ve burada da gizli bir elif vardır. Hemzenin üzerinde ya da önünde gizli bir elif vardır arkadaşlar. Meddi tabii vardır burada da. Rahü. Burada da zamir var. Gizli vav ile uzatıyoruz. Meddi tabii. Festevleza. Herhangi bir tecvid söz konusu değil. Festeve. Festeve vav'ı çeken Y şeklinde yazılan elif meddi tabii. Ala suqi. Ala meddi tabii lam harfini çeken Y şeklinde yazılan elif. Ala suqihi sini çeken vav meddi tabii. Qihi zamir. Gizli bir Y var burada. Harekesine uygun olarak. Daha önceden söyledim. Hemzenin harekesi ötre ise önünde gizli bir vav. Esre ise önünde gizli bir Y vardır. Yu'cibu zü derken gene idgamı şemsiye arkadaşlar. Zürra, lamın zaya idgamı yani. El zürra'a değil, ez zürra'a. Ra'ya çeken elif meddi tabii. Ra'nın harekesi üstün olduğu için de hükmü ra kalın. Liyagîza. Liyagîza gayn harfini çeken ye meddi tabii. Bihi mül küffar lamın ısarı ya da ısarı kameriye. Küffar Ra'nın kalın okunması hükmü ra kalın. Fa'yı çeken met harflerinden elif. Ra üzerinde gerçekleşen arızi bir sükun. Dolayısıyla burada da medde arız söz konusu. Durduğumuz zaman geçersek meddi tabii olarak geçmiş oluyoruz. Ve adallahu, Allahu kelimesi üzerinde ne vardır? Efendim lafzatullah lamı kalın. Hüllezine elle de daha önceden söylediğimiz bir kaide var. Zine meddi tabii. Amenü amenü e derken meddi tabii, menü derken yine meddi tabii. Gerekçelerini daha önceden söyledik. Ve amilus salihati idgam-ı şemsiye, hati meddi tabii, minhum nunun ızharı, hümme sakin mimin mime idgamı, idgam misleyin ma'al ve mağfirete ve ta te'nis üzerindeki tenvinden vava idgam yapmış oluyoruz. İdgam me'al gunne. Gunne ile beraber idgam. Ve ecran, ecran cim harfi üzerinde kalkale var. Kutbu cedin. Ran'a derken ra hükmü ra kalın. Ran'a efendim tenvinin ayından dolayı ızhar edilerek okunması, yani ızhar. Azime za'yı çeken ye meddi tabii, m derken de meddi ivaz ya da meddi tabii olarak da isimlendirebiliriz. Arkadaşlar bu şekilde şimdi kendime döndüreyim kamerayı inşallah. Bu şekilde ikinci dersimizi de tamamlamış olduk. Kelimeler üzerinde tecvid kaidelerini, kurallarını göstermiş olduk. İnşallah faydalı olmuştur. Üçüncü dersimizde de inşallah değişik kaynaklardan istifade ederek, özellikle Diyanet'in mealini kullanarak bir de meali çalışması yapacağız. Ufak tefek de olsa bazı tefsirlerden de istifade etmiş olacağız. İnşallah bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hoşçakalın.